Hayır.
İçeri gel Ali. İçeri gel.
Ayaklarını.
Gir gel gel, bir şey olmaz. Oraya bas, yere bas. Yere bas. Kapıyı da çek. Tamam, çek kapıyı. Çek. Fatma bu kapıyı ört kızım. Şu kapıyı ört. Ört ört.
Anne tabi.
Merhaba sevgili dostlar. Hayırlı günler diliyoruz.
Abla,
Selamun aleyküm.
şuradaki kalemi alabilir misin?
Ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ordu, İkizce, Yukarı Kaynartaş, Karaağaç'tayız. Ve yağmurlu, puslu bir hava var. Soğuk bir hava var. Bugün cumartesi günü, tatil günü, köydeyiz.
Bu ne? Sen büyüdün de artık buraya mı çöküyor?
Hayır, buraya batırıyor, ayağını indir.
Lan çocuk! Git arkaya. Git git git. Ay Allah.
Buradan evimizin yanına geçeceğiz inşallah sevgili kardeşlerim.
Anne, bu kalem.
Şu taraftan araba geliyor mu bakar mısın?
Git.
Bilmiyorum ki.
Dön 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 dön.
Arkada on.
Yukarıdan araba geliyor mu? Geri bak.
Döndüm zaten.
Kör nokta var ya öyle.
Koca yolda ne kör nokta.
Kör noktayı göremez. Aynalarda bir kör nokta vardır.
Biliyorsun. Peki bana E sınıfı ehliyet aldırabilir.
Tabii ki alırsın paran varsa, kapasiten varsa. Neden?
Kapasite, kapasite yok. Parayı, parayı hallederiz.
Neden E neden E sınıfı ehliyet alamayasın ki?
Ee, Özlerimiz bu işe, bu sözüm sonsuza.
Yollar da yani bir hayli bozulmuş. Bu yolları da artık tamir etmek lazım bir an önce. Yağmurlu, puslu bir hava.
Hani ben?
Aleyna aleykümselam. Hoş geldiniz yayınımıza. Azerbaycan'a sevgilerimizi, selamlarımızı, saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz kardeşlerim.
Mama, ya Türkiye vakit kap yapamıyorum anneme.
Yap.
Bozuluyor.
Tamam.
Ütle gittiğin için.
Allah Allah. Yaptığı olsun boncuğun.
Baba. Ben de yapamıyorum. Kapı. Tamam. Artık istemiyor mu? Sen dinleme. Annem sarmıştı bu çekiyor. Baba cemaat annem sen çocuğu.
Hı?
Cemaat annem Yaptım bu çocuğu. Annem sevmedi.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Baktı.
Ordu İkizce Kaynartaş'tan
Babattı.
hepinize sevgiler, selamlar, saygılar, hürmetler, kucak dolusu çiçekler gönderiyorum.
Kapatabilirsin.
Sevgili kardeşlerim. Ne, nereye çekeyim? Kapıya çekeyim mi?
Kapıyı
Aşağı aşağı.
Hı?
kapı kapı.
Kendi kapımıza çek.
Oradan geri geri gidebilir miyim? Diyorsun.
Olmadı git aşağı geri düz.
Ana.
Deneyelim bakalım. Olacak.
Yok geri geri git. Dediğin gibi. Hemen.
Sayonara.
Burada ne var?
Ama biz inelim. Tamam.
İnin de bana gel deyin.
Çok uzaklaşma.
Gel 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 gel.
Araba geliyor.
Dur.
Bekle.
İleri git. Git ileri git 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 git. Git git git.
Tamam gel gel.
Gel. Kalk kalk.
İn la yanımda. Enes. Ali. Enes. Enes görmüyorum bana. Enes.
Toparla toparla.
Kulağını koparma dedi.
Tamam düz vur. Düz düz düz. Git düz düz.
Düz geliyor.
Git, git düz. Git biraz daha.
Hayır sen buraya bak buraya.
Tamam oraya çok var daha korkma. Düzelt tekeri düzelt. Düzelt tekeri.
Hayır sen
Bırak tekeri düzelt. Tamam bırak.
Baba.
Muhammed bırak.
Tamam.
Geri gel, geri gel. Yamuk bırak peki.
Tamam.
Bırak bırak daha elleme.
Dön sağa, dön sağa öyle gel. Dön sağa düz gel.
Tamam. Muhammed gitme.
Dön dön.
Aşağı uçacak.
Hı.
Aşağı uçur. Nereye gidiyor?
Buraya bırakayım arabayı.
Az geri git.
Baba bu ne?
<clears throat>
Geri gitsene önün çok uçurumda.
Ha kır sola. Şimdi.
İleri gitme. Ya neye geri gidiyor?
Hayır soldan ge sola kır, sola kır. Tamam.
Düz yine geri gitsene.
Sola kır geri gel.
Allah Allah.
Şu sol tarafın ya.
Hı.
Çevir.
Anne abim diyor onlara.
Geri doğru gel. Şu yana çekeceksin.
Bu uç gidiyor o zaman da.
Anladın mı? Nereye gidiyor?
Değil mi Elif?
Ya sen tekeri düzeltsene. Hayır düzelt şu tekeri.
Bu uçta bir sıkıntı var mı?
Git geri. Düzelt tekeri düzelt. Çok aşağı gitsin. Çek geri. Aşağı doğru çek arabayı Enes'ten tarafa.
O baba. Sola doğru diyorum.
Çekiyorum da burnu oraya geliyor o zaman.
Yok ya gel. Sola doğru gel gel.
Tamam Muhammed bırak.
Dön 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 dön. Ha ha.
Tamam bırak.
Oradan geçemez. Tam iyi böyle bence. Evet, park ettik. Evet sevgili dostlar, evimizin kapısına geldik. <clears throat> Şimdi ineceğiz. La bebek. Fatma Nur şunu at dışarı.
Kapat.
Şu bağıran çocuğu. Bir daha almayalım arabaya. Sevgili kardeşlerim, yayınlarımız devam edecek inşallah. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Esen kalın, hoşça kalın.